Yok. Dün Fatih Karahan haliyle bu Merkez Bankası Başkanı, o ne?
Merkez Bankası.
O da bürokrat. O da özel bir kurumun değil mi? Ne yaptı? Sabah sıfır sekizinde, sabah sıfır sıfır sekizde Reuters'a açıklama yaptı.
Reuters'tan.
Kimse sabah sıfır sekizde Reuters'a açıklama falan yapmaz. Reuters'a açıklama yapmak için sıfır yedide haliyle seninle bağlanmış olması gerekiyor ki sıfır sekizde haberi girebilsin. Haliyle bu adam sıfır altıda dünden şey yapmış olması gerekiyor. Enflasyon rakamları açıklanınca panik oldu.
Niye?
Panik, niye panik oldu? Çünkü enflasyon çok düşük çıkartılınca bu rakamların kimsenin inanmadığını fark etti. Buraya rakamlara kimse inanmıyorsa bu adamlar faizleri düşürmek için enflasyonu sahte olarak düşük açıklıyorlar diye düşündü. Yani N A S politikalarına dönülüyor ve bunun için de kendilerine şahit olarak enflasyonu gösteriyor. Bakın enflasyon düştü. Kaç?
E çarşı pazara giden herkes enflasyonun böyle olmadığını görür.
Senin derdin çarşı pazardaki adam diye ki görsün. O yurt dışına bakıyor. Yurt dışındaki adamın umurunda mıdır enflasyon? Değildir. Haliyle ya bu şey enflasyon düştüğüne göre bunlar yakında faizi düşürecekler. Biz yavaş yavaş dolara geçelim. Çünkü faiz düşerse gerçek enflasyonla birebir olmazsa, çünkü Amerika'daki enflasyon kaç? Hala yüzde üç buçuk civarında, yüzde üç nokta dört civarında.
Hmm. Faiz indirimi olacak diye panik oldular.
beş, beş buçuk bu arada faiz.
Yabancılar öyle mi diyorsun?
Tabii canım, ve niye tahvilden çıktılar? Çok ciddi anlamda.
Hı hı. Çok ciddi çıkış var orada. O yüzden yazdım, sordum.
Yani altı yüz seksen milyon dolar, hayır. Sen bir de dolara yüzde elliye yakın faiz veriyorsun. Ebru. Yani yüzde elliye yakın. Niye? Türk lirası verdiğin faiz birebir dolara verdiğin faiz. Çünkü doları baskılıyorlar. Dolar yerinden hiç kımıldamazsa sen üç ay boyunca kımıldamamış dolarla Türk lirasını aldığında yüzde elli faizi sen yüzde elli dolara faiz veriyorsun. Yani ayda yüzde on iki buçuk eder. Yani şeyde, çeyrekte.
Yalnız şu anda T L bayağı değerli hale geldi. Bu biz.
T L inanılmaz değerli hale geldi. E zaten turizm niye bu kadar takla attı? Niye yurt dışından gelmiyorlar? yüzde yirmi yedi yani geçen seneye göre Türkiye'de fiyatlar artmış gözüküyor. Ya inan yani herkes söylüyor, hep aynı şeyi söylemekten ben de sıkılıyorum. Ama Yunanistan, Fransa, İspanya'yı bırak, İngiltere, Almanya'ya gidenler işte bu hafta maç için giden elbet çok adam vardır. Niye? Ucuz. Almanya'nın gitsinler fiyatlarına baksınlar. Lidl'a şuna buna gitsinler baksınlar.
Peki.
Almanya Türkiye'den çok çok daha ucuz. E bunu görecekler. Yanlış yönetiliyor. Çok büyük krize gireceğiz yine.
Ama şu doğru, e, faiz indirimi olacak söylentisi, hatta Eylül ve öncesinde olacak söylentisi bir miktar çıkış yarattı ve panik yarattı. Onu söylüyor.
Ekim'de olacak. Ben sana söyleyeyim direkt yani hiç Eylül'e de bakma, Ağustos'a da. Ekim'de başlayacaklar. Aralık'ta ikinci yapacaklar. Bu yıl yüzde on düşecek. Sonra sahte enflasyon rakamlarıyla düşürmeye devam edecekler. Sonra tekrar döviz patlamaya başlayacak. Tekrar enflasyon artmaya başlayacak. Tekrar cari açık çok ciddi anlamda artmaya başlayacak. Çünkü ülkeye bakıyorsun, ihracat ticaret rakamlarına bakıyorsun.
Aramalı ve ham madde üretimi şeyi ithalatı azalıyor. Niye? Adam üretmiyor. Çünkü satamıyor.
Eylül'e kadar da baz etkisiyle enflasyon bayağı inmiş görünecek.
E diğer yandan tüketici mallarına bakıyorsun ki tüketici son maddedir. Yani ben bunu satın alıyorum artık üretilmiş. Ham maddesini falan satın almıyorum. yüzde on yediye çıktı ithalat oranı. Yani bu ne demek? Biz artık üretmiyoruz. Biz dışarıdan son madde ithal ediyoruz demektir.
Mesela arkadaşlarım YouTube'dan e, soruları aktarıyor. Herkes dövizi mesela soruyor Ağustos sonrası.
Yo, baskılayacaklar. Çıkmasına çıkamaz.
Bence de.
Yani Temmuz Ağustos'ta dövizde belki biraz insanların gazını almak için bir otuz üçe otuz dörde e, nispeten yukarı doğru hareket yaptırması söz konusu olabilir.
Yıl sonuna kadar.
Çünkü turizmden çok şikayet var, ihracatçıdan çok şikayet var. Haliyle ithalatçı çok memnun. Yani çok biraz oynatabilirler ama bütün enflasyon hikayesi ona bağlı. O yüzden tutabildikleri kadar tutmaya çalışacaklar. Bu da kuvvetle bu sonbahar.
Sonbahar diyorsun. Ee, işte o sonbahardan sonra da biraz böyle şey geçer. Yıl sonuna doğru karışabilir yıl sonuna doğru.
İşte orada işler karışacak ama. Çünkü niye karışacak? Ee, bakma sen şeyde çok kazan kaynıyor. Ee, siyasette. Yani siyaseten eğer biraz erken seçimdi, şuydu, buydu falan filan konuşmalar başlarsa Erdoğan seçimi kazanmak yerine popülizm yapmak zorunda.
Şimdi tabii biz T L değerlendi deyince izleyici de diyor ki, çok özür dilerim hemen döneceğim. İzleyici de diyor ki e, ben iki yüz liraya yemek yiyemiyorum, nasıl benim T L'm değerli diyor.
Yani T L değerlendi.
Sizin maaşın, biz fakiriz komple, <laughs> o yüzden bizim bütün bu, bütün bu yorumlar bizi hiç <laughs> etkilemiyor.
Sen fakirsin, biz fakiriz.
Bizimle alakası yok yani. Biz zaten bittik. <laughs> Oldu, yokuz biz.
Yani yok, hayır. hayır.
Çünkü cepte para yok. Para, para zaten eridi.
Ya bir de şimdi
Yani bugün bir bugünkü şartlara göre, verilere göre değerlendirdiğinizde teknik olarak söylüyoruz.
Kemal Derviş mesela geldi, benzer bir hikayeyi yaptı ama daha insancılığını yaptı. Ve Kemal Derviş aslında seviliyordu. Öyle seviliyordu ki adam siyasete atılıp hatta parti başkanlığına falan oynamaya çalışmıştı Kemal Derviş. Şimdi Mehmet Şimşek hiç sevilmiyor.
Hı hı.
Ve hiç sevilmeyen bir insanın e, uyguladığı politikalarda hal...
Ha kim? Sen devam et. Kimseyi sevmek zorunda değiliz de hayattan soğumayalım, yaşayalım yani.
Hayır, sevmek zorundasın. Yani o adamın dediklerine güvenmek için o adamı sevmek zorundasın. Yani sevmediğin bir insanın lafına güvenir misin? Doğruyu söylese bile uygular mısın? Uygulamazsın. O en son ne...
Ya on bin lira emekli maaşıyla ne, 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 ne?
Neyi, kimi seveceksin değil mi?
Ya <laughs> kimi sevebilirsin bu hayatta yani?
Doğru. Hayır, hikaye zaten onun yerel halk demesiyle başladı. Yani tamam Türkçesi iyi olmayabilir ama halkın desteğini almamış biri ilk başta kurban edilecek adamdır. Yani şu anda Mehmet Şimşek kurban etmeleri çok zor. Çünkü Türkiye'nin hakikaten batışına imza atmak olur. Ama Mehmet Şimşek'ten e, kurtulmadan seçime giremez Erdoğan. Yani eğer seçim olacaksa bu Mehmet Şimşek'le olmayacak.
Çünkü Mehmet Şimşek'in profilde olduğu bir ortamda seçime girmek sen yüzde yirmi oy bile alamamak demek. Yani çünkü sen insanlar Mehmet Şimşek'i gördükçe on bin lirayı hatırlayacaklar. Yani Erdoğan'ın her ideolojiyle, dinle, şunla bununla gidip de e, hamasetle aldığı oyların yarısını bile alamaz. E çünkü insanlar Mehmet Şimşek'i görmeye başlayacak. O yüzden Mehmet Şimşek'in ömrü seçimle sınırlıdır. Siyasi ömrü.
Daha dört yıl var.
Mi acaba?
Ne acaba? Ne acaba?
Sanmam.
<laughs>
<laughs> Hiç sanmam. Ee, yani ben seçim öncesinden beri söylüyorum. Türkiye'yi e, kesinlikle bir erken seçim bekliyor. Oradaki kritik, evet, buradaki kritik soru şu.
İngiltere'yi gördünüz değil mi?
E, erken seçim ne kadar erken olacak? E, dolayısıyla da bir erken seçim olacağı muhakkak. Bu erken seçime kim nasıl hazır? Murat Bey'in söylediği şu şeye çok altına imzamı atarım. Mehmet Şimşek'le erken seçim olmayacağı e, benim nazarımda da kesin. Ama
Şey atmıyor musun imza? TÜİK yalancı.
O, ona artık imza atmaya gerek yok. Yani bu sınırlardan geçen herkesin evet bes, be,
<laughs> tek, tek başıma dava açmasınlar diye.
Ay ya, yalancı demeden de ifade edebilirsiniz.
besmelesi. <laughs> Olur, olur.
Ya TÜİK'le aramızda uçurum oluşmuş yani. TÜİK bizi göremiyor falan diyebilirsin.
Hayır, o zaman ENAG
Doğruyu
<laughs>
yalancı.
söylemiyor.
Yani TÜİK yaşam standardı açısından bizden çok farklı falan diyebilirsin.
Doğruyu söylemiyor sırf.
Yaptığı alışveriş farklı herhalde diyebilirsin. Ya bir şeyin e, bir gün açın TÜİK'i diyor Alaaddin Hoca. E, hangi maddeleri alıyorsunuz, hangi ürünleri alıyorsunuz, kaç liraya alıyorsunuz?
Söylemiyorlar.
İnsanlara söyleyin, yoksa nasıl inandıracaksınız?
Mahkeme kararına uymuyorlar.
Ben yüzde ben yüzde bir virgül altmış dört enflasyonu nasıl bulduğunu biliyor musun?
Hayır.
E bilmiyorsun, bilmeden yorum yapıyorsun.
Kimse bilmiyor canım, onlar da bilmiyor.
E tabii ki çarşı pazara göre yapacağız yorumumuzu.
Hayır, bir de mesela çok özür dilerim.
Bilmiyoruz ki.
Bu kararı veren hakim peki hiç gocunmuyor mu ya? Ben TÜİK'e bunları açıklayacaksın dedim. TÜİK beni e, ciddiye almadı ve açıklamadı.
Bizde öyle bir mahkeme kararı yok diyor TÜİK.
Ya nasıl yok?
Ya o, o mahkeme kararı olsun olmasın sen enflasyonu inandırmak için bunları anlatmak zorundasın, açıklamak zorundasın. Yoksa nasıl inandıracaksın?
İnandıramayacaksın.
E tabii ki ondan sonra da
E ya,
İnandırmak gibi bir amaç.